Efendim iki ödül birden. İlk öncelikle ödüllere gel- geçmeden önce harika gözüküyorsunuz.
Evet. Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız diyelim bugün.
Valla yorgunum biraz. Hollanda'daydım, oradan geldim. Gündüz, e, evet söylemek istiyorum çünkü deprem gerçeği her zaman var. E, ve e, Hatay'dan e, depremzede bir grup arkadaşımız gelmişti. E, böyle hanım arkadaşlar. Onlarla öğlen yemeği falan yedik. İstanbul'da bir arkadaşımın vasıtasıyla e, onları davet etmiştim. Ben de davetlerine e, katıldım. Güzel bir öğlen geçirdik onlarla da. Sohbet, kafamız dağıldı. Sonra burası için hazırlandım, geldim. Aslında yoğun bir tempoydu. E, fakat güzel gidiyor. Her şeye rağmen her şey e, güzel diyelim.
Ee, şarkılar, evet, iki ödül birden.
Böyle kaldım yalnız çocuk. <laughs>
Hemen iki ödülü de soralım efendim.
Sağ olun.
Bir değil iki tane.
Evet, bu e, sağ olsunlar e, yılın en iyi kadın sanatçısı ödülü. Bu da sevgili Siyam'la beraber yaptığımız düet ödülümüz. E, layık gören herkese teşekkür ediyoruz. Emek veriyoruz tabii ki. Karşılığında da ödüllendiriliyor olmak e, beni her zaman heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum ödül törenlerine. Hele böyle üniversiteli arkadaşlarımızın verdiği ödüller çok kıymetli. Ama her törene gidemem tabii ki. Bazılarının amacının dışında oluyor. Yani güvenirlik çok önemli. E, ama hani çoğu yere de katılmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Efendim hemen ee, şarkılar harika gidiyor dedik ama yeni hazırlıklarda erkenden de başladı aslında.
Evet, evet var.
Yaza gene bir e, sürprizle geleceksiniz bildiğimiz kadarıyla.
Yani gelsin bir tane, böyle bana da sürpriz oldu. Ee, herhalde iki şarkı birden geliyor. Bir, evet, bir single'la e, çıkacağız.
Düet var mı gene diye soralım efendim. İşte işlerinden bir tanesi. <laughs> Sürpriz bir isim olacak diye duyduk.
Evet, evet. Gerçekten beni mi şu anda e, ağzıma laf mı almaya çalışıyorsun yoksa duydun mu?
Ben duydum
Birazcık bir şey.
Yani şu an çünkü üç kişi dört kişi falan biliyordu ama tamam.
açıkçası.
Yine Türk basını yakalar olduk arkadaşlar. Türk basını yine yakaladı. Evet, bir düet geliyor. Bir tane de e, sadece kendimin söylediği bir, iki şarkılık bir single geliyor arkadaşlar.
İsmi öğrenemeyeceğiz anladığımız kadarıyla.
E o kadarı da olsun artık, birazcık sürprizde kalsın yani.
O zaman efendim şunu da sormak isterim.
Çok az kaldı.
E, kolyenizde de gö- gö- göz var ama nazara karşı.
Hı hı. Evet.
Nazardan korkar mısınız, gözlerden korkar mısınız? O yüzden mi takıyorsunuz?
Ya valla yani bir dualara sığınıyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, nazar var diyorlar pardon ama inşallah olmasın, bizden uzak olsun. Yine de dualar, iyi niyetler e, deyip <laughs> nazar boncuğumu şöyle göstermem lazım yani.
Evet.
Röportaja başlarken deprem dediniz.
Hı hı.
altı nokta iki İstanbul depremi.
Evet.
Yani gerçekten herkes çok korktu Ebru Hanım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben hepsini yaşadım yani e, doksan dokuz itibariyle bütün depremlerde. Hani bu kadar yoğun olup hepsini evde nasıl tutuldum onu bilmiyorum. Yani birçoğunun hepsinde evdeydim, geçirdim. Bu son depremi de altı nokta ikiyi de yaşadık, hissettik. Bütün İstanbullular gibi tedirgin olduk.
Ee, ama yapacak bir şey yok. Ee, Türkiye deprem e, ülkesi. Önlemlerimizi hem kendimiz şahsi olarak almaya çalışacağız. Hem de devletimiz ne kadar çabuk çok önlem alırsa o kadar birazcık daha belki içimiz rahat edecek.
Efendim eşinizin ve sizin altı Şubat'tan beri bir eliniz hep deprem bölgesinde.
Hı hı.
Yardımlarla, efendime söyleyeyim, yaptığınız yardımlarla sürekli varlığınızı hissettiriyorsunuz orada. Yeni olarak neler yapıyorsunuz onları öğrenelim.
Yani yeni olarak derken e, yani çok bunlar böyle söylenmez, anlatılmaz.
Ben bir şeyler duydum da o yüzden.
Yani bilmiyorum, işte elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Herkesin herkesin bence birbirine yardım etmeye ihtiyacı var. Yani e, bu bugün benimdir, yarın sensindir ama gerçekten ülkemizde e, yani yardımlaşmanın çok daha fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Efendim Hatay ve Adıyaman'da özellikle eşinizin bazı depremzedelerin e, bakkal borçlarını kapattığını öğrendim ben.
Tamam, ben onları bilmiyorum. Hiç onlara girmeyelim lütfen. Onlar o, onun kendi yaptığı özel şeylerdir. Bunları söylemeye bence gerek yok.
Peki efendim. Peki. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.